Nasıl tahammül etmişim bunca zaman ben sana? Körmüş meğer gözlerim, inanmam artık sana. Herkes ektiğini biçer güzelim bu dünyada. Gözyaşının çaresi yok, inanmam artık sana. Herkes ektiğini biçer güzelim bu dünyada. Gözyaşının çaresi yok, inanmam artık sana. Sen kimsin ki beni böyle ağlatan? Sen kimsin ki hayatımı karartan? Sen kimsin ki kendini bir şey sanan? Ben seni sevmesem sen hiçbir şeysin. Sen kimsin ki beni böyle ağlatan? Sen kimsin ki hayatımı karartan? Sen kimsin ki kendini bir şey sanan? Ben seni sevmesem sen hiçbir şeysin. Sen kimsin lan?